Evet arkadaşlar, bugün nereye geldik? Old Port Montreal'e geldik. Çok güzel bir hava var. Güneşliydi bugün, bayağı bir sıcaktı. Ee, buranın deniz gibi görünen gölü, devasa bir görüntüsü var. Karşı tarafta zaten ada, kumarhanenin falan olduğu yerler diye geçiyor yani öyle. Burası tam Old Port e, olarak geçiyor. Eski şehir yani, Montreal'in en eski şehirlerinden bir yer burası. Böyle bir etrafı gösterebilir misin Aksel Bey? Şu jet ski keyfinde <laughs> çeksene kanka bak, adam jet ski, jet ski ile gidiyor.
براسه هو هذاك بالك كون يضربك براسه.
Gezmiyoruz ya, öyle muhabbet var ya. <laughs>
Yes, that, that's the Cathedral Saint James.
I can hear you. Over there there's a lot of you. I think. Yeah. O iler, ileride falan müzik sesi var kanka, baksana. Club tarzı bir yer bak orası. Yeni açılmış. Yani yeni açılmış değil mi? Aslında var da sezon sezona girdiği için. Abi böyle bir şey görmüyorsun ya. Ya adama bak yani, ona bak. Gerçekten eşdeğer değil yani bazı şeyler ama işte. <laughs> Oluyor bazen böyle ya. Yapacak bir şey yok Montana. Kader kısmet. Evet, bugün böyle bir yere geldik. Ee, keyif alıyoruz açıkçası gezmekten dolayı. Ee, güzel yani, hava serin şu an ama gündüz çok sıcaklaştı derecede. Denize gidecektik bugün, sağ olsun Montana ee, filme düştü. Film izliyormuş falan filan bir tane arkadaşıyla. Ondan ötürü <laughs> mesaj kontağı <laughs> kuramamışlar. Ee, sonrasında balığa gideceğiz, denize gideceğiz, kahvaltı yapacağız falan filan derken iş iyice ee, çığırından çıktı yani. Gidemedik. Burada balık tutulur mu? Sana soruyorum. Sana soruyorum oğlum. Can I ask you questions? Is there is fish or there is fish or not? Which one? You want?
Or not.
Ha? Why not or not? Oğlum dikkat et, telefonu düşürme ha. Çek şöyle bir etrafı kanka. Bak böyle. Sonra gel bana bir şey anlat. Gel gel şunlara konuşalım. Başladın mı? Burası Montreal'in en güzel yeri diyebilirim size. Gerçekten yani Old Port olarak geçiyor burası. Devasa güzellikte. Karşı tarafta bir ada var. Müzik falan. Sesleri çok yüksek. Aşağı tarafı bir gösterebilir misin Aksel Montana? Burası beach. Sabahları yüzüyorlar. Şu anda da işte biraz var. Ya bildiğim kadarıyla yüzüyorlar çünkü saçlar falan ıslak bir durumda.
Tabii ki bir Verdun gibi değil ama yani güzel. Ee, keyif alıyoruz burada bulunmaktan dolayı. Havalar çok sıcak bu arada. İnsanların hepsi kendini dışarıya atmış <laughs> durumda. Axel Montana, what do you think this situation? Yes, yes, Axel, Axel, Axel. How do you spell your name? Geçen gün bir şey oldu. Şu bu konuyu da anlatayım. Bir yere gittik. Aa, ceketleri veriyoruz. İşte diyor ismin ne diyor falan filan. Ee, bizim arkadaş burada bir savaş topu gibi bir şey var. Geçenlerde bunları ateşlediler. Çok güzel bir şey. Gel gösterelim Montana. Böyle bir şey buradan bir koyuyorsun abi. Nereden çıkıyor artık bilmiyorum. Buradan mı attılar? Bir yerden attılar ama bilmiyorum. Yani top atışı falan filan oldu bu e, havai fişekler falan. Oraya gitmiştik Kirkland tarafında. E, güzel bir yerdi. Bu da böyle bir şey e, deniz feneri tarzı bir şey ama kale gibi. Yani ikisinin arası bir şey. Ön tarafta işte şey Kanada'nın işte kurtuluşu falan hani e, onlarla ilgili şeyler yazıyor. E, ön tarafta acayip derecede insanlar var. Bugün pazar günü, e, pazar günü olduğu için cumartesi, cuma, cumartesi, pazar insanlar hepsi dışarıda oluyor. Sıcak olduğu için serinlemek için denize giriyorlar. Okka'ya falan gidiyorlar. Okka diye Okka Beach diye bir yer var. Bize yaklaşık bir, bir buçuk saat kadar uzaklıkta. Geçen gittik. Ee, şu an kamerayı çeken Axel Montana kardeşimizdi. Güzel bir yerde orası da ama video falan çekemedik. Ee, büyük bir place yani içerisinde ne, ne varsa söyleyeyim, yoga alanları, işte camping, yüzme, e, tabiri caizse çıplaklar kampı falan filan var diyorlar ama işte var yani. Ama oraya giriş falan filan işte farklılığı var. Ee, exactly says I can see you. Ee, odaklanacağımız yerlere niye beni odaklamıyorsun Montana? You gonna ask me. Yani bana bir soru sorman lazım yani. Ona göre cevap verebilmem için. Böyle işte keyifli güzel bir günden e, size de bunları kesit kesit göstermek istiyorum. E, görün diye. Çünkü gerçekten güzel bir yer ya. Yani göstersene Montana köprüyü falan. Şu binalar falan hepsi zaten eski binalar olduğu için bulutlar falan çok güzel gözüküyor. Böyle böyle ufak ufak videolar atıyoruz ya. Keyifli oluyor. Geldiğimiz yerleri çekmek istiyoruz. Keyif aldığımız için. Çok böyle bir izlenme falan filan olsun diye uğraşmıyoruz. Sadece atalım. Orada bazen biz kendimiz açıyoruz yayını falan. Ee, keyifli oluyor. How are you? Hi, hi, you gonna see me? Oh yeah. <laughs> Çocuk çok tatlıydı ya. <laughs> Annesi sarışın, çocuk esmer. <laughs> Annesi mi artık teyzesi mi sormak istemedim ama ee, babası herhalde e, e, siyah bir abimiz yani. Öyle işte. Bu kadar. Burada bu videoyu bitirelim Montana. Ee, geri kalan yerleri birazdan yine çekeceğiz. Ee, göstereceğiz size.
Evet, bir de şehir manzarasını göstereyim size. Bayağı büyük bir yer orası. Old Port olarak geçiyor. Ee, şehir arkanızda kalıyor. Burada işte bu e, yatlar, hmm, deniz bisikletleri, küçük işte e, tekneler falan la gezebiliyorsunuz burada. Ee, aynı zamanda şehir manzarasını görebiliyorsunuz. İşte Old Port, e, arka tarafta e, oyun parkları falan var. E, büyük bir şekilde. Güzel bir yer. Yani acayip derece insanlar bugün burada dolu dolmuş bir şekilde. Ee, şehir, sana zahmet Aksel Montana, şehri bir tutar mısın? Bir gösterebilir misin? Gidebildiği yere kadar çok görüntüyü bozmadan. Sol tarafta falan çadırlar falan var. Bak böyle tepeleri falan gözüküyor. İçlerinde işte böyle normal çadır gibi değil yani. İçinde işte balon, oyun, oyun oynayabileceğiniz yerler falan var. Ee, güzel yani. İyi bir şekilde. Ehlen ve sehlen abi. Şağır dedim. <laughs> Şurayı şurayı. Her dilden var abi. İspanyolca, Fransızca, İngilizce, Arapça, Kürtçe, eee, Türkçe. Ufak tefek her dilden biraz bilmeniz çok önemli. Şu anda yön, yönlendiğimiz, yani yoğunluk olarak eee, düşündüğümüz ve arzuladığımız dil Fransızca. Çok öğrenmeye çalışıyorum. Apprendre Fransız falan hani I learn the, I learn the Fransız yani. Ev, her gün öğreniyorum işte yani Fransızcayı. Öğrenmek zorundayız çünkü Fransız, Fransız kantonundayız biz. Ee, burası Quebec e, eyaletinin Montreal şehri. Genelde Fransızca geçiyor. İngilizce, merkezde İngilizce de geçiyor. Yani çoğu yerde İngilizce de geçiyor ama siz ilk dil olarak İngilizce, Fransızca ile kendinizi ifade etmeniz gerekiyor. Ee, onun için öğrenmeye çalışıyoruz. Zor bir dil. Ee, aksan olarak e, ve ses tınısı olarak İngilizce gibi basit değil. İngilizce çok çabuk bir zamanda gerçekten heves ederseniz e, günlük e, beş altı tane rutini var işte. Yazma, okuma, dinleme, e, hayal kurarak e, kelime canlandırma kendi kafanda. Bunları insanlarla falan konuşarak bunları bir şekilde İngilizceyi çözebiliyorsun ama Fransızca tamamen tam anlamıyla bunun dışında olan bir dil. Çok zor öğrenilen bir dil. Onun için öğreniyoruz yani. Öğrenmeye çalışıyoruz. Hem geziyoruz hem öğrenmeye çalışıyoruz. İşte olduğu kadarıyla size de buradan bunları göstermek istiyoruz.
Caramelo from Brazil. Il va essayer de faire un backflip sur le drapeau. Montréal, on a tous besoin de votre énergie pour Caramelo. Allez tout le monde, clap, clap. Il est chaud. Il est chaud. Il est chaud. Il est chaud. Ouh, ouh.
Chaud, chaud, chaud. Ils sont forts, ils sont beaux, ils sont musclés. Ils sont pleins de chocolat. Yeah! Montréal, merci beaucoup. Si vous voulez participer, n'hésitez pas. Une participation, c'est grâce à thank you.
Ok, euh, prochaine question. Euh, bonjour madame. Est-ce que vous avez une question pour nous? Oh, une autre bonne question! Merci, merci beaucoup! Les gars, quel est notre
Güzel bir çekim olmasını istiyorum çünkü görüntü falan çok güzel. Duvara yansıtmışlar. Abi böyle film eşliğinde ya, böyle kesit kesit tarihten parçalar falan var. Savaşlarla ilgili, işte ev yangınları ile ilgili falan. Ee, işte balo kutlama falan. Tam Old Port'un içerisi burası. Ee, Montreal'de. Baksanıza görüntü çok güzel ya. Montana şunu bir çek ya. I think it's that's it. Yeah.
On the right, slice of vinyl, blue keys, bass lines, get cipher time. Yeah, I'm kinda high. By design, I'm the scientist, supply the rhyme, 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 borderlines, with a rhyme precise. Lines.
Rise, flow around and find right behind them. Set us up on Jack, you get me? Flow free with the national dilemma. So raise a hand, my friends, take the vibe. It must be sorcery that's the source of the speed. How many more schemes the geezer drawn from the sleeve? Distorting saucepans and causing cauldrons to steam. From across streets, forcing the floorboards to creak. Caution, call up a priest, beats off on the collar, off on the leash, not of the fleets, call the cauldrons of peace. Force forcing is the roaring cease. Probably cross the waters and seas when the chlorine free.
Come with me, My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. One more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for, one more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for, free from desire, mind and senses purify it.
It's a rat race with a rat race. Concrete words, abstract words, crazy words, fine words, hazy words, and dying words. Words of fate can tell me straight. Rare words and swear words, good words and bad words.
Le boss, il a m'appelé. Il me disait qu'on n'a pas vendu assez de bouteilles.
Words in papers, words in books, words on T V, words for cooks, words of comfort, words of peace, words to make the fighting cease, words to tell you what to do. Words are working hard for you. Eat your words, but don't go hungry. Words have always nearly hung me.
Words of nuance, words of skill and
Est-ce que ça c'était assez pour vous? Je crois pas. Est-ce que vous en voulez plus? Donnez-moi une grande.
İşte mutlu musun? Verdin çile, gam yükünü, ezdin işte, mutlu musun? Verdin çile, gam yükünü, ezdin. Geçen yıllar gençliğimi götürdü. Hayalin yarına dünler yabancı. Hayalin yarına dünler yabancı.
Geçen yıllar gençliğimi götürdü. Hayalim yarına dünler yabancı. Hayalim yarına dün. Mutlu musun? Mutlu musun? Son yuvanda tatlı mısın? Son yuvanda tatlı mısın?
Resmen.